Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Seni Çok Bekledim dizisi ilk bölümüyle hayranlarıyla buluştu. Dizini nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı görüş kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Seni Çok Bekledim çekim yerleri yoğun ilgi görüyor. Cuma akşamları ekrana gelen dizinin ilk bölüm çekimlerinin bir kısmı Erzincan'da gerçekleştirildi. Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu'nun başrollerinde yer aldığı Seni Çok Bekledim dizisinin çekimlerinin bir kısmı da Katar'da yapıldı. Seni Çok Bekledim dizisinin çekimleri ilk olarak Erzincan'da gerçekleşti. on gün süren çekimlerin ardından İstanbul'da bir süre çekimler yapıldı. İlk bölüm sahnelerinin bir kısmı Katar'ın başkenti Doha'da gerçekleştirildi.